Değerli izleyiciler, bugün gördüğünüz gibi bir e, hayvan ve e, süt besiciliği yapan işletmedeyiz. Yanımızda da e, Aydın e, Veteriner Hekimler Odası Yönetim Kurulu Başkanı e, Cemil Şahin var. E, kendisi e, geçtiğimiz haftalarda seçim oldu ve güven tazeledi.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun, başarılar dileyelim başkanım.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Ee, sizlerle böyle hayvancılık işletmesinde bir arada olmak, bir program yapmak, izleyicilerle buluşmak, vatandaşlarımızla buluşmak bizim için çok kıymetli. O nedenle de nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi başkanım, e, tabii veteriner hekimler hayvancılığın ayrılmaz bir parçası. Hani biz gittiğimiz zaman üreticilerle görüştüğümüz zaman bu konuda e, dinliyoruz onları da. E, şimdi Aydın'da e, veteriner hekimler e, hayvancılıkla tabii ilgilenenler var, bunu hizmet verenler var.
Tabii.
Nasıl durum? E, buradan başlayalım.
Şimdi şöyle, e, bizim Aydın genelinde üç yüz on bir tane klinisyen veteriner hekim meslektaşımız var ve e, hayvan sağlığıyla alakalı e, çalışmalar sergiliyorlar. Tabii veteriner hekimlik mesleği aynı zamanda biliyorsunuz hem çevre sağlığına hem hayvan sağlığı hem gıda sağlığı hem toplum sağlığı gibi alanlarda hizmet veren tek meslek. Dolayısıyla muadilsiz bir meslek. O nedenle de çok geniş bir yelpazede e, hizmet veriyoruz. İnsanlığa hizmet veriyoruz. E, hayvancılık noktasında da tabii e, konuşulacak şey çok. Çünkü biz sürekli sahadayız. Meslektaşlarımız devamlı yetiştiricilerimizle, üreticilerimizle birlikte. Şimdi konumuz nedir? Gıdadır. Yani şöyle özetlemek lazım. Önce konuşacak olduğumuz aslında konuyu bir temelden bir özetlemek lazım. Nedir yani bu? Ee, herkesin kabul ettiği gibi bu tüm dünyada kabul görmüş bir gerçektir. Gıda en stratejik sektördür. Yani bu hani en stratejik sektörlerden biridir vesaire gibi e, yuvarlak konuşmaya da gerek yok aslında baktığınız zaman.
Doğrudan gıda stratejikti. En en.
Doğrudan gıda en stratejik konudur. E şimdi gıda en stratejik konudur. Gıdayı da bölümlendirdiğimiz zaman gıdanın da en önemli öğesi biliyorsunuz e, hayvansal gıdadır. Yani içermiş olduğu esansiyel amino asitleriyle, vitaminiyle, mineraliyle dop dolu ve çok zengin bir gıdadır ve dolayısıyla da muadili yoktur. Öyle baktığınız zaman da tabii karşımıza işte hayvansal gıdaların e, insanlarda, nesillerimizin sağlığı, nesillerimizin büyümesi, gelişmesi üzerindeki e, yadsınamaz özelliği ön plana çıkmış oluyor. E, burada da baktığımız zaman e, kim üretiyor bunları? Değil mi? Üreticilerimiz, yetiştiricilerimiz. Yani e, şimdi e, gelinen noktaya bakıyorsunuz. Yetiştiricilerimizle sürekli bir aradayız. Maalesef şu dönemde e, maliyetlerini karşılayamaz durumdalar. Yani para kazanmayı, kar etmeyi bir kenara bırakalım. Çünkü bizim yetiştiricimiz kalenderdir. Yani aza kanaat etmesini bilir. Azla Geçinmesini bilir. Bir şekilde e, ayakta kalayım da yeter ki bu işi sürdüreyim. Bir şekilde de ayakta kalayım, karnımı doyurayım. Buna bakarlar aslına baktığınız zaman. E, ama hal böyle ki şu anda maalesef girdi maliyetlerinin çok inanılmaz derecede yükselmesi, e, buna karşın hayvansal gıda fiyatlarının yerinde sayması maalesef tabii yetiştiricimizin canını sıkıyor, e, moralini bozuyor. Bu işin de tabii dolayısıyla sürdürülebilirliği de ortadan kalkmış oluyor maalesef.
Şimdi başkanım şunu merak ederim ben. Ee, biz Aydın olarak hani Aydın, Aydın özelinde konuştuğumuz zaman hani hayvan varlığı bakımından iyi bir durumdayız.
Evet.
Yani bir, bir, şimdi orada bir sorun gözükmüyor.
Tabii, tabii. Evet.
Ee, ve ben evet inşallah olur.
Daha iyi olabilir. İnşallah.
Ee, şimdi e, siz bir veteriner hekim olarak ve arkadaşlarınız sahada olduğunuz için yani bizim e, yani benim baktığım gördüğüm kadarıyla hayvanlarımız gayet sağlıklı, gayet iyi gözüküyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Herhangi bir e, böyle hastalığımız falan olmuyor galiba. Hani böyle hani özel çok böyle dışarıdan hayvan gelmedikçe böyle durumlarla karşılaşıyor muyuz?
Evet. Evet. Şimdi dönemsel biliyorsunuz bizde e, tüm ülke genelinde, Aydın'da da bu şekilde zaten.
Hani
Yani Aydın'dan bakıyorsunuz aslında parçadan bakıyorsunuz, bütüne gidiyorsunuz bir yerde. E şimdi biliyorsunuz bizim bir şap gerçeğimiz var. Ondan sonra işte brusella gerçeğimiz var, tüberküloz gerçeğimiz var. E, özellikle brusella ve tüberküloz biliyorsunuz zoonoz hastalıklardır. E, dolayısıyla zoonoz hastalıklarla mücadele noktasında da e, en önemli etken veteriner hekimlerdir. Yani sahada bizlerin en çok mücadele etmiş olduğu konu aslında toplum sağlığını bir yerde korumak için zoonoz hastalıklarla uğraşmaktır. Zoonoz hastalıklarla mücadele etmektir. Ülkemizde maalesef hala daha tüberküloz ve brusella, şap bunları biz eradike etmiş değiliz. Kuduz da aynı şekilde yine. E, bunlar da maalesef e, gerideyiz gelişmiş ülkelere kıyasla bakıldığında. E, bunlarla alakalı tabii çok ciddi, çok derinlemesine çalışmalar yapmak lazım. E şimdi hayvanların hepsini kesmek bir yer, e, çok şey bir çözüm değil. Yani şu anda baktığınız zaman hani bir oran vermek tabii ne kadar doğru olur bilmiyorum ama Türkiye ölçeğinde de o şekilde, Aydın'da da bu şekilde bu tarz hastalıklar var. Ama bunun yanında tabii bizim e, beslenme hastalıklarımız, metabolizma hastalıklarımız e, çok sıklıkla görünen, yani veteriner hekim meslektaşlarımızın sahada en çok uğraşmış olduğu hastalıklar bunlar. Aslında baktığınızda hepsinin temelinde bir noktada beslenme yatıyor. Şimdi şu döneme örnek verelim. Yetiştirici para kazanamıyor, doğru mu? Yetiştirici para kazanamadığı zaman ne yapıyor? Önce hayvanın gıdasından almak zorunda kalıyor.
evet duyuyoruz bunları da.
Biliyorsunuz yani ve rasyonla oynadığınız zaman, yani rasyon nedir işte? Bir besin bütünüdür. İçerdiği bütün maddelerle beraber. İçerisinden işte yoncayı çekiyor, samanı koyuyor, samanı arttırıyor, posayı e, azaltıyor, posayı arttırıyor, yemi azaltıyor gibi kendilerince bir şekilde bir tasarruf etmeye çalışıyorlar. E, bu da geri dönüşümsüz hasarlara sebep oluyor ve o hayvanın artık damızlık Değerini kaybetmesine kadar da süreci götürmüş oluyor. Dolayısıyla tabii burada vatandaşa da e, bunu yapma diyemiyorsunuz ki. Yani çünkü ayakta kalma mücadelesi içerisinde yetiştiricimiz, e, ayakta kalmaya çalışan, canhıraş bununla mücadele eden insana hani ya şöyle beslesen daha iyi olur, böyle beslesen daha iyi olur. Biz bunları hep söyledik, söylemeye de devam ediyoruz ama tabii karşılık bulmuyor. Çünkü adam geçimini sağlayamıyor, ayakta kalamıyor. Yani dolayısıyla bu tarz sıkıntılarımız da var. Yani beslenme kökenli de bizim hem Aydın'da hem Türkiye'de genel anlamda ciddi sıkıntılar var ve insanlarda olduğu gibi hayvanlarda da beslenmeyi iyi sağlayamazsanız birçok hastalığa zemin hazırlamış olursunuz.
Böylece bir röportajımızın daha sonuna geldik. Başka bir röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.